Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Günümüz umarım güzel geçiyordur bugün. Bugün biraz yeşilli piyasamız. Dünkü zararlardan bir kısmını bugün telafi etmiş gibi görünüyoruz. Tabii ki zararımız çıkmaz hemen. Biraz e, daha böyle rallilere ihtiyaç var arkadaşlar. Evet, bir önceki videomda söylemiştim. Bomba gibi bir altcoin sepeti akşamki yayınımda sizler için hazırlıyorum demiştim. Evet, sepetime geçmeden önce arkadaşlar e, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Bir de like atarsanız tadından yenmez. Evet, ilk önce Bitcoin grafiğimizde başlayalım. Hemen daha sonra altcoin sepetimize geçelim arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi dört saatlik grafiğimizde Bitcoin düşen trend çizgisini yukarı doğru kırdı. Ve şu anda üç bin yedi yüz yirmi üçlerde şurada gördüğünüz gibi kırılmış. Bu ne demektir arkadaşlar? Vurdu bu diplerden desteklere, dirençlere iki yönlü çalıştı, çalıştı, aşağıya kadar çekti. otuz birlerden tepki alımıyla tekrar yukarı yönlü hareketine başlamış oldu. Daha sonra arkadaşlar buradan mesela bir tane şu Fibonacci çizgimizi atarsak altı yüz on sekiz bandı içine iğnelemeye başladı arkadaşlar. Eğer bu bandın içine girip de yukarı yönlü hareketi gelirse kırklara, otuz dokuz kırklara doğru hareketin başlayacağı anlamına gelir ama diyorum ki bu geceki kapanışı da görmemiz lazım. Eğer bu geceki kapanışta şöyle bir iki tane daha yeşil mum yukarı yönlü yakarsa işte tadından yenmez arkadaşlar, yukarı yönlü hareketin başladığını söyleyebiliriz o zaman. Evet, Bitcoin'imiz bu şekilde e, yön yukarıda, trendler kırılmış durumda ve hatta hatta Bollinger bandımızda da inceleyecek olursak onda da göreceğimiz arkadaşlar Bollinger bandımızda kırmış yukarı yönlü, ona da devam ediyor. Bunu üç saatliğine alacak olursak üç saatliğinde de Bollinger bandımız kırılmış durumda, düşen trendimiz kırılmış durumda, yön yukarıya doğru. Ee, bir de iki saatliğine dönecek olursak daha güzel görünüyor bakınız. Yön yukarıda, en üstlere doğru iğne atmaya başladı şu anda e, Bollinger bandımızın. Peki o, bu durumda stokastik R S I indikatörümüz ne diyor? O da gördüğünüz gibi yönün yukarıda olduğunu bize doğruluyor arkadaşlar. Bu vesileyle Bitcoin düşen trendini kırmış diyebiliriz.
Tabii ki yükseliş dememiz için, yükselişe geçti dememiz için dediğim gibi iki tane daha bir mum hareketinin yukarı doğru momentumunu beklememiz lazım. Ee, bu şekilde olursa ondan sonra deriz ki artık yavaş yavaş yükselişe geçiyoruz. Dedikten sonra evet, sıkı durun. İlk C R O arkadaşlar. Crypto nokta com. Evet. Şu anda bir nokta seksen gibi düzeltmede. Ama bu on sekizde sıfırladı. Bugün yaklaşık yüzde yirmi üç yirmi dört gibi bir primi vardı arkadaşlar. Bu on sekizde kendini sıfırlıyor. Yeni güne geçiyor. E, tıpkı e, şeyde olduğu gibi, bit, e, Shiba'da olduğu gibi bu da kendini sıfırladı. Hatta Shiba da sıfırladı kendini. Ama e, bir bakayım arkadaşlar. Evet, Shiba tekrar sıfırladıktan sonra tekrar yüzde on gibi yükselişe geçti. Shiba'da da güzel hareketler mevcut. Yani neyse, konumuz o değil. Konumuz C R O. C R O Crypto nokta com'un e, borsasının kendi token arkadaşlar. Bundan birkaç ay önce bir yüzde yüzlük ralliler yapmıştı biliyorsunuz. O zaman token yakmıştı. Tokenin peşinden de ralliyi başlattı. Onun ardından devamlı düşüşteydi arkadaşlar. Çok kısa toparlanmalar yapsa da e, seksen beşten sıfır seksen beşten e, sıfır nokta sıfır seksen beşten sıfır nokta yirmi yirmi beşlere kadar çıkmış olsa da, yani hatta şurada şöyle de gösterebiliriz. Ee, evet, yirmi beş bakınız şurada. Ee, kendine altmış olsa da sonuç itibariyle sıfır nokta on on birlere kadar geri çekildi. Hatta e, tam geri çekilişi sıfır nokta seksen dokuzlara kadar geri çekildi. sıfır nokta sıfır seksen dokuz. An itibariyle bugünkü yükselişiyle sıfır nokta on bir bandına atmış oldu kendini. Evet, geleceği olan bir coin, e, rally yapacağını düşündüğüm bir coin, zarar ettirmeyeceğini düşündüğüm bir coin. Tabii ki orta ve uzun vade yatırımı için benim bu sizler için hazırladığım sepetim arkadaşlar. Bomba gibi bir sepet, bomba gibi bir altcoin token, e, çok sağlam çünkü arkasında borsa var arkadaşlar. Crypto nokta com borsası var. E, aynen Binance gibi. Genelde büyük bir borsa, Coinbase'nin peşinden gelecek türde. Piyasada Visa kartları var. Yani işlemlerine e, mesela bu borsada diyelim ki param var, C R O'm var ya da herhangi bir X R P'm var vesairem var. Hemen anında bankomatın yanına gittiğinde istediğin kadar para çekebiliyorsun hesabına buradan. Evet, böyle bir çalışması var bu borsanın. Bu gayet de hoş ve güzel e, çalışıyor arkadaşlar. Çünkü ben denedim. Hepsi yerli yerince. Anormal bir durum yok. Zaten bugün de kendini güncelledi. Evet, bunu bir olarak kabul ediyoruz. Bu birincisi. C R O. İkincisi Fetchali arkadaşlar.
İki numaralı benim altcoin'im Fetchali. Bugün bakınız yüzde on yedi gibi bir primi var. Şu an bu da yükselişe geçmiş. Ee, Bollinger Bandımızı yukarı yönlü kırmış ve şeye bakalım arkadaşlar. Bulut indikatörümüze bakalım. Ichimoku, Kinoko. Gördüğünüz gibi saatliğinde bulut indikatörümüzün içinde ama üzerine doğru çıkmak üzere. Çünkü şurada kırmızı mavi yukarı yönlü kesmiş. Yönün yukarıda olduğunu görüyoruz. Az önce C R O'nun bulut indikatörüne bakmamıştık. Ona da bakalım. O da aynı pozisyonda kesmiş, yukarı doğru gidiyor. Ee, yarım saatliğinde yükselişte olduğunu görüyoruz zaten buradan. Gelelim Fetch'e. Fetch'te de durum aynı pozisyonda. Gördüğünüz pozisyonda yarım saatlik grafiğinde yön yukarıda, yirmi altı band gerideki bulutun üzerinde arkadaşlar. Mumlar bulutun üzerinde. yirmi altı bar devamındaki bulut da yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Bu da e, bir orta ve uzun vade için ikinci bir hissem Petali sıfır nokta yirmi dört dolar seviyelerinde. Ki ucuz yani. Bir de Ref arkadaşlar. Üçüncü altcoin'im Ref. Ref'te de bugün yüzde on iki on üçlük bir yükseliş var. Şu anda o yükselişi biraz geri çekilme pozisyonu var. Ben bulut indikatörümüzden çıkıyorum. Çünkü orta ve uzun vadeli bir hisse bunlar. Ee, şu anki grafikler bizi yanıltabilir. Gördüğünüz gibi kendisi bugün yükseliş yaptı. yüzde on ikilik bir yükselişi var. Stokastik indikatörümüz de yönü yatay olarak seyrediyor. Feçel'in fiyatı sıfır nokta sıfır yirmi üç dolar arkadaşlar. Bunda da beklentimiz e, sıfır elli dolarlar, yani sıfır elli dolar derken bir doların yarısı kadar bir rakamı bekliyoruz birkaç ay içinde bundan gelecek hareketlerle. <coughs> Pardon, özür. Tron. Bir diğer sizler için seçtiğim Tron arkadaşlar. Tron, çoğu bankalar biliyorsun Tron sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Tron'un geleceği blockchain teknolojisinde inanın parlak. Tron'un çok iyi bir yerlere geleceği söyleniyor Ee, birkaç yorumcu ve analizciler tarafından. Bu da saatlik grafiğinde bugün yükselişte olduğunu görmüştük. Fakat e, şu anda bir miktar geri çekiliyor. Bulut her ne kadar geri çekilme görse de stokastik, stokastik e, R S I'mizde yönü yukarıda ve Bollinger Bandımızdaki çizgimizi yukarı yönde kestiğini görüyoruz ve yönünün e, yukarı doğru devam edebileceğini buradan anlayabiliriz iki saatlikte. Ama e, yarım saatliğine bakacak olursak yarım saatliğinde de gördüğünüz üzere yukarı yönlü bir trendi vardı. Şu anda tekrar Bollinger bandımızı aşağı yönlü kesmek üzere bir miktar tekrar düzeltme gelebilir.
Evet, diğer bir Clear Network. Bunu size diğer sepetimde de vermiştim. Bunu hemen hemen her sepetlerime koyuyorum arkadaşlar. Bu Clear Network her zaman iş yapacak. Networklere ben çok güveniyorum. Networkler her zaman prim yapabilecek potansiyele sahiptir arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır otuz üç dolar seviyelerinde yüzde yirmi yedilik bir yükselişi var. Daha da fazlaymış herhalde arkadaşlar. Bakayım sıfır nokta sıfır kırklara kadar atmış kendini. Evet, bugün sıfır nokta sıfır kırklara kadar atmış, otuz üçlere kadar geri düzeltme yapmış. Yani çok e, ani hareketler yapabilir bu. Bundan dolayı da e, bunun hareketlerine pek aldanmamak gerekir. Düşüyor çıkıyor diye. Bu çünkü yirmi düşse otuz çıkar arkadaşlar. Bunun böyle bir özelliği var. Ee, yakın zamanda bak dört tane sıfır vardı bunda. iki sıfıra düşürdü. Hatta şu sıfır da kaybolabilir yakın bir zamanda. Clear Network. Evet. Diğer bir altcoin sepetimin altcoin'i Holochain arkadaşlar. Bunu zaten çoğunuzun sepetinde vardır bu. Ben yine de bu sepetin içine koydum Holochain'i. Holo'da da bugün yüzde on beş on altı civarında bir yükseliş var. sıfır nokta yetmiş dört dolarlara kadar. Bugün en yüksek seviyesi aslında bunun sıfır nokta sıfır on bir seviyeleriydi. Tekrar en düşük seviyesinden yukarı geri toparladı kendini. sıfır nokta sıfır altmış dokuz sent şey dolar civarında piyasada hakimiyeti. Bu da yönünü şu anda yataya doğru tekrar geri çeviriyor. Çünkü o bu çıkışın ardından bir düzeltme yapabilir. E, iki saatliğine bakacak olursak iki saatliğinde de Bollinger bandımızı yukarı yönlü kesmiş durumda. E, tekrar bir hareket gelebilir. Yani arkadaşlar Bitcoin'de anormal bir durum olmadığı sürece bunların yolu önü açıktır diyebilirim. Diğer bir altcoin'im Ankara arkadaşlar. Benim Ankara, Ankara'nın taşına bak. Her zaman Ankara'yı e, videolarımda sizlere bahsettim. Çoğunlukla yüzde elli, yüzde altmış gibi videolarımda Ankara'dan bahsettim. Bakınız o zamanlar şu sıfırdan sonra iki sıfır daha vardı. Biri gitti, öbürü de gitmiş. sıfır nokta on dolar seviyelerinde şu anda. Hatta da on altı dolarlara kadar prim yapmıştı. O da bu düşüşten nasibini aldı. Şu anda da yüzde beş gibi yukarı yönlü bir hareketi var. Gelecekte prim yapacağına inandığım altcoin'lerden biri de bu. Bir diğeri ise One arkadaşlar. One, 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 One. Harmony çoğunuzda var zaten. Biliyorsunuzdur. Olmayanlar için söylüyorum. yüzde yirmi yedilik bir primi var bugün. Trend yükseliş trendinde iki saatlikte. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de yön yukarıya doğru devam ediyor. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi çoğu altcoin'ler bugün dünkü zararın hemen hemen e, dünkü vermiş olduğunu geri aldı. Çoğu yalnız. Hepsi olmasa da çoğu almış oldu. Bir de bir de arkadaşlar e, diyeceğim şu, bu piyasada beklemek her zaman güzeldir. Satanlar inanın zarar eder. E, sattığı yerden de geri alamazlar.
Ha, çok mu zarar ettiniz arkadaşlar? Bir ay fazla beklersiniz. Yani pozisyonu, o da sizin, o da bizim şansımız. Yani e, bir düşüş gelmesi. Ama önceki videomda da dediğim gibi henüz daha ayı piyasasına girmedik arkadaşlar. Bu düşüşler ayı düşüşü değildi. Spekülasyon düşüşlerdi. Haber açıklamaları düşüşlerdi. İşte Çin'den gelen, Elon Musk'tan gelen, A B D, Fed'den gelen açıklamalarla bu düşüşleri yedik. Ama henüz ayı piyasasında değiliz arkadaşlar. Daha boğamız var bizim. Daha çıkışlarımız var. Evet, son altcoin'imiz de buydu arkadaşlar. Sepetimizde Van'dı. Ee, şimdi biz bunları daha fazla lafı uzatmadan yayınımıza hazırlayalım. Zaten bir video hazırlamak yaklaşık iki üç saat arası sürüyor arkadaşlar. Ee, burada da iyi bir emek var. İnanın e, zevk alıyoruz biz bundan. Yani böyle anlatmaktan, yani sizlere biraz faydamız olduysa ne mutlu bize diyoruz. Ama biz de diyoruz ki arkadaşlar kanalımıza abone olursanız siz de bizi sevindirmiş olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.